Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evinizde büyü, muska ya da benzeri bir şey var mıdır yok mudur diye kontrol amaçlı yapılan bir işlemdir. Bu hazırlamış olduğumuz kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizin ortasında yakın. Eğer ki yakarken çok fazla kıvılcım ve alev çıkıyorsa bilin ki evinizde ya da ailenizin üzerine yapılmış olan büyüler vardır. Bunların çözümü için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer eşiniz çok fazla alkol tüketiyorsa onun biraz daha sakin olması için evde huzur ve sükuneti sağlayabilmemiz için yapacak olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bu kağıdı evinize güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamıyla her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ama etkiyi göremezseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Destek alabilirsiniz. Allah'a emanet olun.